Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM sekiz on dört Mayıs arası iki bin yirmi dördün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Dost marka yüzde üç nokta bir yağlı süt olacak bir litrelik kutusu yirmi dört lira. Dost yarım yağlı süt bir litresi yirmi üç yetmiş beş. Gündoğdu markasından yarım yağlı dilimli tost peyniri olacak, fiyatı iki yüz dokuz lira. Yarım yağlı tost peyniri Bahçıvan markasından fiyatı yüz yetmiş beş lira. Tek Süt markasından yarım yağlı beyaz peynir de olacak dokuz yüz gramlık kutu fiyatı yüz dokuz lira. Kelle göbek kaşar sürmeli olacak dört yüz gramlık paket fiyatı seksen dokuz elli. Çaykur markasından tiryaki çay beş yüz gramlık paket fiyatı yetmiş dokuz elli. Çözünebilir kahve V I P Klasik yüz gramlık paket fiyatı kırk iki lira. Ülker marka bebe bisküvi bin gramlık paket fiyatı yetmiş dokuz lira. Eti Cici Bebe bebe bisküvisi bin gramlık paket fiyatı yetmiş dokuz lira. Lipton Yellow kırk sekizli demlik poşet çay paket fiyatı elli dört yetmiş beş. Doğuş Black Label kırk sekizli demlik poşet çay da olacak fiyat otuz beş lira. Eti Burçak klasik bisküvi üçlü paketi yirmi dokuz elli. Eti Burçak sütlü kremalı yulaflı dörtlü paketi otuz beş elli. Ülker marka Saklıköy sütlü kremalı yulaflı bisküvi de olacak dörtlü paketi otuz beş elli. Biskolata Sticks sütlü çikolatalı kırk gramlık paket fiyatı on üç elli. Biskolata Mod sütlü çikolatalı krema dolgulu bisküvi olacak yüz on gramlık kutu fiyatı yirmi beş elli. Ülker marka Probis sandviç bisküvi olacak iki yüz seksen gramlık paket fiyatı otuz iki lira. Devam etmeden tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada limonata olacak. Limonata markasından bir litrelik şişesi on beş lira. Fındık içi Simbat yüz elli gramlık paket fiyatı elli dört lira. Sek marka yüzde on sekiz yağlı krem olacak iki yüz mililitrelik kutu fiyatı yirmi üç elli. Sucuk piliç baton tombik olacak üç yüz gramlık paketi otuz beş lira. Dondurulmuş piliç çıtır kıtır filet olacak yedi yüz gramlık paket fiyatı doksan dokuz lira. İnci markasından tahin olacak dokuz yüz gramlık kutu fiyatı yüz yedi lira. Yerli Dakota çekirdek olacak tuzlu yedi yüz elli gramlık paket fiyatı kırk sekiz elli. Heinz marka mayonez olacak iki yüz on beş gramı yirmi dört elli. Eti Tutku torba bisküvi iki yüz on gramlık paketi yirmi lira. Ülker marka sütlü kare çikolata geliyor fiyatı on yedi yirmi beş. Kara mürvetli, propolisli, damla api damla iki yüz milimi seksen dört elli. Saygın marka kaynak tuzlu olacak beş yüz gramlık paket fiyatı on bir lira. Tatlan Bayramiç tahin helvası geliyor dört yüz gramı kırk dört elli.
Piliç köfte de olacak üç yüz gramlık paket fiyatı otuz beş lira. Barilla marka makarna çeşitleri olacak beş yüz gramlık adet fiyatı yirmi beş lira. İnci marka siyah zeytin bir kiloluk kavanoz fiyatı yüz kırk dört elli. Doktor Oetker'den onlu şekerli vanilin olacak fiyatı on üç lira. Yine Doktor Oetker markasından onlu hamur kabartma tozu da geliyor, fiyatı on sekiz yetmiş beş. Bingo marka soft yumuşatıcı olacak üç litrelik şişe fiyatı altmış yedi elli. Charlotte marka hijyenik pet ultra gece on dörtlü ekonomik paketi otuz iki lira. Bloom servis peçetesi olacak iki yüzlü paketi on altı elli. Comfort Family kadın slip üçlü paketi elli sekiz elli. Charlotte marka hijyenik pet ultra normal ekonomik yirmili paketi otuz iki lira. Duştan duş jeli de gelecek beş yüz mililitrelik şişe fiyatı yirmi beş elli. Apax marka kulak çubuğu iki yüz adeti on yedi yetmiş beş. Garnier C vitamini parlak yüz temizleme jeli olacak iki yüz mililitrelik fiyatı altmış yedi elli. Bind Activit iki yüz elli mililitrelik bulaşık makine temizleyicisi de olacak fiyatı yirmi lira. Power and Shine markasından diş fırçası olacak ikili paketi on yedi yetmiş beş. Son olarak diş macunu olacak Sensodyne marka fiyatı seksen iki yetmiş beş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.